Bu HES projelerinin arkasında yatan en önemli faktörlerden biri suyun kullanma hakkını elde ediyorlar. Bir kamu e, projesi değil, bir özel sektör projesi ve bütün özel şirketlere Karadeniz'in suyu satılıyor. Yani sonuçta yanı başımızda akacak olan suyu biz artık içemeyeceğiz. Şişelerde, pet şişelerde satın alabileceğiz. Yani öyle bir nokta, öyle bir şey ifade ediyor. Yani elbette ki bir yıkım, bir çevre yıkımı da söz konusu oluyor ama esasen burada kırk dokuz yıllığına suyun kullanım hakkının toplumun elinden alınıp, insanların elinden alınıp özel şahıslara verilmesi. yirmi birinci yüzyılın esas kavgası, artık petrol üzerine kavga sona eriyor. yirmi birinci yüzyılın esas kavgası su üzerine olacak. Bu bir su kaynaklarına el koyma projesi. Ve bu el koyma projesine karşı insanlar yanı başında akan o doğal e, suylarına sahip çıkıyorlar ve bu su, sularına el koymak isteyenlere karşı direniyorlar. İşin esası bu. Bunu ifade eden